Seda Sayan'la Mehmet Ali Erbil arasında sosyal medyada başlayan tartışma tatlıya bağlandı. Eski dostlar barış yemeğinde buluşmaya karar verdi. Bir zamanlar yakın dost olan Seda Sayan'la Mehmet Ali Erbil arasında geçtiğimiz günlerde sosyal medyada başlayan tartışma gündem oldu. Erbil'in kendisi hakkında eleştirilerine Seda Sayan'dan sert cevap geldi. Sayan, Erbil'in Tuğba Coşkun'la evli olduğu dönemde evlerinde çalışan kadına tecavüz ettiğini iddia etti. Kısa süre sonra Erbil, "Seda benim canımdır, kardeşimdir. Ben ilaçların tesiriyle bir yanlış yaptım. Özür diliyorum. Aramıza kimse giremez, girmesin de" diyerek özür diledi. Bunun üzerine Seda Sayan da bir adım attı ve şahsıma yapılan çok ağır hakaretlerden sonra öfkeyle ayrılık sebebi olan aldatmayı tecavüz diye yanlışlıkla dile getirdim. İftira değil, yanlış açıklama oldu ifadelerini kullandı. Sosyal medyada başlayan tartışmanın son bulmasıyla eski dostlar buluşmaya karar verdi. Mehmet Ali Erbil'in Miami'den dönmeye hazırlanan Seda Sayan'la barış yemeği yiyeceği konuşuluyor. Öte yandan Mehmet Ali Erbil'in eski eşi Tuğba Coşkun bu açıklamaların ardından ilk kez Etiler'de görüntülendi. Gazeteciler Tuğba Coşkun'a ortaya atılan bu iddiayı sordu. Konuşmak istemiyorum diyen Tuğba Coşkun ardından koşar adım oradan uzaklaştı. Mehmet Ali Erbil'in eski eşlerinden oyuncu Nergis Kumbasar da önceki akşam Etiler'deydi. Kumbasar mekan çıkışı eski eşi Erbil ve Seda Sayan hakkındaki sorulara şu yanıtı verdi. Araya giren yanlış kişiler ve bir takım yanlış anlaşılmalar olmuş ve dolduruşa gelmiş olabilirler. O yüzden yanlış bir şey söylemişlerdir. Biz Seda'yı çok severiz. Seda da Erbil'i çok sever.